Herkese merhabalar. Üçüncü sınıfta nasıl çalışmalıyım şeklinde bizlere onlarca yorum geldi arkadaşlarımızdan. Ve bizler de tabii ki Tonguç Akademi olarak sizlerin yorumlarını dikkatli bir şekilde okuyoruz.
Gerçekten okuyor musunuz öğretmenim?
Evet Tonguç'um, hepsini okuyoruz. Sosyal medya ekibimiz, ben, diğer hocalarımız böyle sizlerden gelen yorumlara çok dikkat ediyoruz. Bizler için çok değerlisiniz. Sizlerin attığı yorumlar doğrultusunda biz zaten videolarımızı, içeriklerimizi belirliyoruz. Şimdi biliyorsun ki yüz yüze eğitimde üç hafta geride kaldı ve artık okulumuza alıştık değil mi Tonguç'um?
Evet öğretmenim.
Okul zili çaldı, kantinimizi özlemiştik, beden salonumuzu özlemiştik, okul koridorlarını özlemiştik, okulun bahçesini özlemiştik. Harika bir şekilde okulumuza geri döndük ve şimdi artık yavaş yavaş derslerimize de güzel güzel çalışmanın zamanı geldi. Bizler de tabii ki Tonguç Akademi olarak üçüncü sınıfta sizlere canlı yayınlarımızla, normal videolarımızla en güzel şekilde destek olmaya devam ediyoruz. Sizler de güzel güzel derslerinize çalışacaksınız. Şimdi öncelikle derse başlamadan önce ilk adımımız ne olmalı Tonguç'um?
Bilmiyorum öğretmenim.
Hemen söyleyeyim ben cevabını. Bedenimizi ve zihnimizi dinlendirmek olmalı. Yani okuldan döndüğümüzde, yani okula gittik, okulda zaten bir şeyler öğrendik. Oradan yorgun bir şekilde gelmişken, bir şeyleri öğrenip beynimiz yorgunken ne kadar kendimizi hazır hissetmiş gibi olsak da hemen derse oturmamalıyız. Öncelikle bedenimizi ve zihnimizi dinlendirmeliyiz. Müzik dinleyebiliriz, bir şeyler izleyebiliriz. Ailemizle, annemizle, babamızla, kardeşimizle, abimizle fark etmez sohbet edebiliriz. Ama dinlenmek en önemlisi. İkincisi, çalışma ortamımızı düzenlememiz gerekiyor. Yani sence bu dağınık ortamda mı sen derslerinde başarılı olursun yoksa sağ taraftaki bu düzenli ortamda mı?
Sağ taraftakini de öğretmenim.
Harikasın, bu kadar basit. Biz böyle bir ortamda çalışırsak zihnimiz de dağılır. Öğreneceğimiz bilgiler de beyinde nereye gireceğini, nereye yerleşeceğini bulamaz. Ama düzenli bir ortamda, güzel bir ortamda çalıştığımızda öğrendiklerimiz zihnimizde çok daha kalıcı yer edinir. Ve planlı olmamız gerekiyor. Yani okuldayken öğretmenlerimizin bize verdiği ödevleri, yapmamız gerekenleri ya da işte bizi Tonguç Akademi'de dinlediğin zaman sana vereceğimiz ödevleri, görevleri veyahut da işte okumak için mesela kitap okuyor musun Tonguç evladım benim?
Günde yarım saat kitap okuyorum öğretmenim.
Harikasın. Günde her gün yarım saat okuyorsan bir kere alkış hak ediyorsun. Bu arada e, ekranları başında bizi izleyen arkadaşlar da eğer Tonguç gibi kitaplarını okuyorlarsa onları da tebrik ediyoruz. İşte okumam gereken kitapları yazdın, işte çözmen gereken soruları yazdın. Bunları gün içerisinde bir kağıda yazıp sonra da bitirdikçe yanlarına tik atarsan hem mutlu olursun.
Beni çok rahatlatıyor öğretmenim.
Evet, beni de çok rahatlatıyor. Ben de böyle yazıyorum. Beni de çok rahatlatıyor. Hem de rahatlarsın ve planlı bir şekilde hareket etmiş olursun. Ödevlerini sakın sakın aksatma. Yani okulda öğrendiklerinle alakalı verilen ödevler esasında senin konuları pekiştirmeni sağlıyor. Konularını tekrar et, pekiştir ve tabii ki her zaman gibi bizim kanalımızda, yani üçüncü sınıf kanalımızda bizimle beraber konularını tonguçlayaraktan çok güzel bir şekilde öğren. Biliyorsun biz sana hem sıfırdan üçe kitabımızdan, yani konu anlatımı soru bankamızdan, hem de konuları biraz daha böyle daha seçici sorularla gösteren Zoru Bankası'ndan çalışmanı tavsiye ediyoruz. Sıfırdan üçe kitabımızda senin için çok güzel bir şekilde konuları solda konu anlatımı, sağda soru, solda konu anlatımı, sağda soru şeklinde böyle infografik, resimli bir şekilde hazırladık. Buradan güzel güzel çalışıp buradan da sorularını çözebilirsin. Takıldığın sorular olursa da uzman öğretmenlerimiz zaten sana izah ediyor. Aynı şey Zoru Bankası için de geçerli. Zoru Bankası da evet biraz daha zorlayıcı ama böyle sınavlarda çıkmayacak, yazılarda sorulmayacak kadar zor değil.
Çok mu zor öğretmenim?
Yani zoru hemen yaparız, imkansız biraz zaman alır dedik. Evet ama böyle inanılmaz zorlukta değil. Böyle tam senin sınavlarında yapabileceğin, senin sınavlardan en yüksek notları alabileceğin zorlukta hazırladık. Bunları da güzel güzel çözebilirsin. Şimdiden derslerinde başarılar diliyorum Tonguç'um. Hadi bakalım, görüşmek üzere.